Yani söz konusu olmalı. Şimdi burada stokçuluk mevzunun temelinde şu var. Bir kere bir pandemik süreç vardı. Bu pandemi süreci halen devam eden bir süreç ve biz bu süreçte bir değişikliğe gittik. Perakende ticaretin düzenlenmesi hakkındaki kanunda 7244 sayılı yasayla bir değişikliğe gittik ve Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu oluşturduk. Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu'na da bir fiyatları düzenleme yetkisi, iki bu stokçuluk yapanlara karşı bir idari yaptırım boyutuna gidilmesi noktasında adımlar atıldı. Şimdi stokçuluğun iki boyutu var. Bir, suç boyutuna ulaşmamış idari yaptırım gerektiren niteliği taşıyanlar. Bir de suç boyutuna ulaşanlar, yani belirli suç kalıplarına uyanlar.
Hı hı.
Belirli bir suç kalıbına uyarsa zaten
Hangisi suç boyutuna ulaşmamış, hangisi suç boyutuna ulaşmış oluyor? Bize bir örneklendirebilir misiniz Cüneyd Bey? Siz şimdi biliyorsunuz ama bizler tabii ki bunu anlayamıyoruz. Bize böyle somut bir örnekle anlatır mısınız?
şimdi bir şeyin suç olabilmesi için Türk Ceza Kanunu'nda tanımlanmış olması lazım veya özel kanununda bunun suç olduğuna ilişkin bir ifadenin bulunması gerekiyor. Türk Ceza Kanunu 237.
Tamam.
madde diyor ki işçi ücretlerinden besin veya mallarının değerlerinin artılıp eksilmesi sonucunu doğuracak şekilde yalan haber yayarak veya işte hileli yollara başvurmak bir suç olarak tanımlanmış.
Hı hı.
Yine kamuya karşı giriştiği taahhütleri yerine getirmeyerek kamuda genel bir felaketin oluşması veya zorunlu besin mallarının, zorunlu eşyaların ortadan kalkmasına sebep olmak. Yani siz bir taahhüde giriştiniz ve bu malı dediniz ki ben teslim etmiyorum. Bunun sonucu olarak kamuda bir malın ihtiyacı, özellikle besin ve eşya, gerekli olan, zaruri olan eşyanın tedavülde olmasını engellediniz. Bu eylem suç.
Hı hı.
Bu eylemin suç olması demek bunun bir ceza alması demek. 3 aydan 3 yıla kadar bir hapis cezasıyla 237 ile 238. maddeleri birbiriyle karşılaştırdığımızda böyle bir durum çıkıyor. Mesela buna bir örnek verelim.
Evet.
Şöyle, siz kamuya bir araba kiralama konusunda taahhüte girdiniz. Daha sonradan dediniz ki ben bu kiralama sözleşmelerini iptal ediyorum, arabalarımı geri çekiyorum. Kamu hizmetleri aksadı mı bundan dolayı? Evet, aksadı. Siz ne yapmak istediniz aslında? Bunları çekip satmak istediniz ve bu konuyla ilgili kamuya karşı girdiğiniz taahhütte kamunun ihtiyacı olan tedarik zincirinde bir aksamaya neden oldunuz. Burada bu suçun oluşma ihtimali var. Bunun dışında tabii piyasayı düzenlemek isteyen devlet her eyleme suç ağırlığı yüklememiş. Bazı eylemlere de demiş ki bunlar kabahattir. Yani kabahat karşılığı olarak idari yaptırımları vardır bunların. Nedir? O da üretici, tedarikçi ve perakende işlemlerinde mal ve hizmetlerin satış fiyatlarında nedeni belli olmayan oynamalar yaparsanız.
Hı hı.
Burada 10 bin lirayla 100 bin lira arasında. Eğer bu rekabeti bozucu veya malların tüketilmesine ulaşılmasını engelleyici niteliğe ulaşırsa, ki stokçuluk dediğimiz kavram bu. Bunu alıp, yani bir malı alıp ileride değerlenmesi için saklayarak kamuya arz etme yükümlülüğünüz olmasına rağmen arz etmezseniz de 50 bin liradan 500 bin liraya kadar ceza.
Buradaki temel kriter şu. Tüketici bir malı istediği zaman alabilmek hakkına sahip.
Hı hı.
Öbür türlü siz herkese stok yapıp artınca buna satma imkanı sağlamış olursunuz. Burada bir tüketiciyi düzenleme, tüketicinin haklarını düzenleme yetkisi üzerinden bakıyoruz devlete. Bazı zaman şunu eleştiriyorlar, ya kişi bunu saklayıp değerlendiremez mi? Kişi kamunun ihtiyacı olan ve özellikle de temel gereksinim olan maddeler üzerinden aşırı derecede bir gelir elde edemez. Zaten perakende ticaretin düzenlenmesi hakkındaki kanunun temel mantığı budur. Dolayısıyla siz şeker, pirinç ve bunun gibi temel ihtiyaçlarla ilgili bu fiyat belirsizliğini bahane edip ya ileride pahalanır, ileride saklarsanız bu işte stokçuluk.
Hı hı.
Ama siz yüklü bir mal aldınız, bunu koydunuz ve satışında da hiçbir sorun yok. Bu sırada da mal arttı, fiyatı arttı.
Evet.
Bunda herhangi bir sorun yok. Bu stokçuluk değil.
Tamam.
Bu ikisini birbirinden ikisini birbirine karıştırmamak lazım.
Şimdi bu durum gerçekten çok karıştırılıyor.
Bunu kim belirleyecek? Evet. Bunu kim belirleyecek? İşte bunun böyle olup olmadığı da bir sektör bilgisi gerektiriyor. Onun için kalkıp kanuna bir kurul ihdas edildi.
Hı hı.
O da Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu. Bu kurulun iki yetkisi var. Bir, fiyatlarda fahiş artış var mı? Mesela ben ayçiçek yağını 100 liradan aldım.
Evet.
120 liraya satıyorum. 120 liraya satıyorum. Zamlandı bu. Fiyatlar zamlandı. Ben şunu diyebilirim. Ben artık bunu 120 liraya alamıyorum.
Hı hı.
Toptancıdan bunu 130 liraya alıyorum. Ben buna göre fiyat güncellemesine gidiyorum. Burada hiçbir sorun yok. Ama siz sırf fiyatlar arttı diye bunu kat be kat satmaya başlarsanız, yani ileride bunun fiyatı 150 lira olur, ben buna 200 lira diyeyim, 50 lira kar edeyim çünkü ileride fiyat belirsizliğinden dolayı ben bunu burada çözmeye çalışayım derseniz de işte bu da haksız fiyat belirleme oluyor.
Hı hı.
Etiket üzerinde oynama, gramajda oynama, bunların hepsi fiyatı haksız duruma getirdiği zaman devlet müdahale ediyor. Buradaki devlet müdahale yetkisi de anayasal bir yetkidir. Çünkü devletin ekonomik tamamen piyasa koşullarına bırakması beklenemez. Sosyal devlet anlayışının ilkesi budur. Yani bunu da bir de kalkıp bu son dönemdeki kriz üzerinden okumamak lazım. Devletin her zaman bu yetkisi vardır.
Evet.
Özellikle pandemik süreçte bu yetkiyi kullanan
Hı hı.
durum gelişti. Yani bunu geliştirmek zorunda kaldı. Bunu tüm devletler yaptı. Son bu kurdaki oynaklık sebebiyle de bunu bir fırsata çevirmek isteyenlere karşı bunun cezalarının arttırılması, caydırıcılığın arttırılması gündemde.
Hı hı. Peki. Cüneyd Bey, hemen çok kısa şunu da sormak istiyorum. Ardından İbrahim Hocama geçeceğim. Şimdi bu mallara el koyma olayı Melik Yiğitel'de